Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, bu süpürgenin e, üflemesini yapacağım. Motorunu hava vuracağım. Arkadan önden, iç dış. Bu süpürge, bu videonun, bu süpürgenin de sökümünü, tamirini göstermedim. Kablosunu birkaç kez tamir ettim. Bayağı bir söktüm, bayağı bir uğraştım. Bayağı bir hafta sürdü bunu yapmam. Bunun şu çıkışı hava çıkışı arkadaşlar. Şu an çalışıyor, bir sıkıntı yok. Bunun toplam videosunu çekeceğim. Hafifledikten sonra. Ondan sonra bir daha videosunu çekmeyeceğim tabii ki. Filtrenin takma videosu da bu toplam videosunun içinde olacak. Onun için iyi günler. Bu da böyle kısa bir bilgilendirme. Biraz sonra balkonda hava üflemesini yapacağım. Videosunu çekebilsem. Onun için şimdiden iyi izlemeler, iyi günler. Birazdan hava üflemesi videosunu çekerim. Çekebilsem tabii. Şimdi herkese iyi izlemeler, kolay gelsin.